Evet, çünkü ben S D kart falan taktım. otuz iki gigabaytlık senin masanın üstündeki karta. Onu taktım. Ama işte nereye kaydediyor, ne yapıyor onu bilemiyorum. Çok güzel çekiyor şu an hayvan. Bak hayvan şu an serildiği yere ıkınıyor. Ya şu an çara gözüküyor. Tam, e, otlara denk geliyor biraz. Ama doğururken çok net çıkar. Bak kafayı kaldırdı şimdi.
Kafasını yarası yapacak.
Netleştirdim.
Çekilesek gelecek.
Tamam baba. Tamam, sen de bence acil gel. Hadi görüşürüz baba.
Güzel olması değil mi? Güzel.
Hayvanın çok canı yanıyor ya.
Hayvan çok yaptı.
Bir yatıyor, bir kalkıyor acısından.
Çok niye baksana. Ayaklar güzel şey. Tam çapında kaldı. Kendin için değil mi? Bir şey olsa gitmeyin. Kim bir şey olsa ben ona derim gitmeyin. Ben sen gitme.
Anok, siz oradan göremiyorsunuz ama ben kamerayla yakın çekim görüyorum.
Ne
Parçaları bayağı bir ilerleme kaydetti gibi. Şu an acayip ıkınıyor. Çıkartmak için. Yani yanındaymışım gibi görüyor.
Öbür kaldı be. Öbür kaldı.
Ediyorum ediyorum, sürekli ıkınıyor. Şu an yatıyor ama sürekli ıkınıyor.
Tabii.
Cengiz çeksene ne oldu buzağı? Çok kurudu bu kasayla ya. Ormanı da bitirmiş.
Çok ıkınıyor ama gelmiyor.
Şey Buzağı geldi de bak.
Ediyorum ediyor. Çok ıkınıyor ama buzağı ilerlemiyor hiç.
Açılmamış.
Gücü yetmiyor.
Doğru mu?
Dur bakalım. Bir şey geliyor gibi gördüm. Hadi kızım. Aha. Aha doğurdu.
Şuraya gel gel gel.
Aha.
Doğurmuş gel. Hadi verir misin?
Evet evet, buzağının kafa mafa çıktı. Çıktı çıktı. Buzağı hareket ediyor. Çok az ama. Kameradan gördüğüm kadar beyaz kafalı bir şey. Ha buzağı. Şu an bir hafif hafif hareket ediyor. Gözlerini falan kırpıyor. Ha ha inek ama hala yatıyor. Hayvan çok ıkındı baba, çok yoruldu. Serili bir şekilde yatıyor. Hani bayağı bir beş on dakikadır ıkındı ıkındı ıkındı, en son fırt diye attı. Şimdi babaannemle bakmaya gidiyor. Ne yapsınlar? Kafasını burnunu burnunu temizlesinler. Tamam dur söylüyorum. Hadi. Babaanne! Buzağının kafasını burnunu falan temizleyin. Oo buzağı bayağı hareketli.
Demir bir tane daha çıkardı.
Ne? Ne anok?
Tane bir tane daha çıkardı.
Hadi canım. Tamam dedik zaten, doğurdu ya hayvan. Bir tane daha mı var?
Var geliyor.
Hadi. Vallahi. Allah Allah.
Hadi gelemiyorum aşağı. Bak be oraya gel.
Beba geliyor geliyor, yola çıkmış.
Babaanne güzel mi buzağı?
Altı kırk bir kere maşallah.
<laughs> Buradan doğru görüyorum, bayağı hareketli. <laughs> Babaanne biraz yalasın bari. Ha?
Evet arkadaşlar, e, buzağımız doğdu. Güzel bir simental buzağımız var, orijinal.
Koyacağım. Hale bak ya.
Küçük tohum attırmıştık ama bayağı da büyük doğdu maşallah. Ee, buzağı doğum anını da izlediniz. Hiç müdahale etmedik. Kendiliğinden doğurdu. İlkine doğuran bir gebemiz. Simental flekvi bir hayvanımız bu. Şimdi buzağımızın bakımlarını yapacağız. Ee, göbeğini dezenfekte edeceğiz. Daha sonra da ağız sütünü vermeye çalışacağız hep birlikte. Bu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buzağımızı bu köşeden, yani doğum yerinden alıp e, altını kuru bir şekilde e, samanlarla e, koyacağız ve üzerinde tedavimizi yapacağız. E, sütümüzü de orada içirmeye çalışacağız arkadaşlar. Baba.
Zıp.
<laughs> Baba keşke buradan çekmeye devam etseydin ya.